Hatay Büyükşehir Belediyesi olarak üretimi desteklediğimiz ve çiftçilerimizin yanında olduğumuz ve bu şiarla gerçekleştirdiğimiz Hassa Çilek Fidesi dağıtım törenine hoş geldiniz, şerefler verdiniz.
Eli öpülesice çok değerli çiftçilerimiz, üreticilerimiz, çok değerli çalışma arkadaşlarım. Bugün burada bu çilek üretime katkı veren, emeği geçen herkese yürekten her birine ama her birine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Değerli üreticilerimiz, Anadolu'nun her bir şehrinin kendine özgü potansiyeli, kapasitesi var. Her bir bölgemizde, her bir yerimizde, şehrimizde oraya özgü meyvelerimiz, sebzelerimiz yetişiyor. Burada Hatay'ımızın çok özel bir durumu var. Hatay'ımız gerek iklimi, gerek güneşi, gerekse kendisine özgü klimasıyla birçok sebze ve meyvenin çok nitelikli ve kendisine özel aromasıyla yetiştiği bir şehrimiz. Bugün Hatay'ımızın güzel ilçesi Hassa'mızda da Büyükşehir Belediye'mizin desteğiyle bugün çilek üretimine şahit oluyoruz. Hassa'nın da iklimi, suyu, güneşi, havasına göre burada çok kaliteli bir çilek yetiştirdiğine burada şahit oluyoruz. Burada bu topraklarımızı boş bırakmamamız lazım. Buradaki çiftçilerimiz büyük bir gayretle kendi topraklarını ekiyorlar ve en kaliteli çileği yetiştiriyorlar. Ayrıca buradaki çileğin yetişmesinde buranın ekonomisine ve istihdamına ne kadar katkı sağladığını burada duyduk. Özellikle üreticiyle tüketici arasında çok fazla kademelerin olmadığı, doğrudan tüketiciye yetiştiğiyle ilgili bir modelden de bahsedildi. Bu da son derece sevindirici. Hatay'ımız başta olmak üzere Türkiye'de birçok şehrimiz kendi kendine yetiyor ve daha fazlasını hamdolsun üretiyor. Hatay'ımız bu manada ilk başlarda, ilk sıralarda kendisine yer buluyor. Bugün Büyükşehir Belediye Başkanımızın talimatı ve belediyemizin destekleriyle bu çilek üretimine biz bir katkı sunmaya çalışıyoruz. Ama hamdolsun inşallah önümüzdeki süreçte Sayın Başkanımızın liderliğinde, onun başkanlığında birçok alanda da daha fazla inşallah desteklerimizin olduğunu görmüş olacaksınız. Bugün fide dağıtımı gerçekleştiriyoruz. 80 dönümlük bir alanda 16 çiftçimiz ve 5000 yevmiye gibi bir rakamdan bahsetti çiftçi temsilcimiz. O da çok önemli. İnşallah Bu ürünün hasadını da görürüz. İnşallah daha fazlasını da burada yapma fırsatımız olur. Her alanda olduğu gibi katma değeri yüksek. Hem yurt içi piyasada hem de yurt dışı alanda bunun pazarlanması bu işe çok büyük katkı sağlıyor. Burada seracılığın gelişmesi, tarımın gelişmesi, daha fazla gelişmesi, katma değerinin yükselmesi, daha fazla üretimin elde edilmesi için inşallah hem merkezi hükümetimiz olarak hem de belediyemiz olarak inşallah el birliğiyle bu destekleri çoğaltacağımızı da ifade ediyoruz. Ben bereketli olsun diyorum, emeğinize sağlık diyorum.